Evet arkadaşlar merhaba. Adana'da güneşli ama soğuk bir gün var. Akşam sokağa çıkma yasa- yasaklarının erken başlamasından dolayı zamanımız çok kısıtlı. O yüzden e, denize gidemiyoruz balık avlamak için. Ama küçük birkaç saat gibi fırsat yarattım. Göl kenarına geldim Adana'da. Gördüğünüz gibi e, altı metrelik bir göl kamışımız var. Klasik mantarlı takım yaptık. Yem olarak hamur kullanıyoruz. Ara sıra belki kameraya da denk geliyordur. Birkaç küçük vuruş alıyoruz. Ama daha bir hareket yok. Umarım birkaç tane balık alırız. Çok büyük olmadığı sürece e, genel olarak suya bırakıyoruz tekrardan çoğalmaları için. Herkesin de bunu yapmasını tavsiye ediyorum. Son defa havanın güzelliğini bir göstereyim Adana'da size. Oltası suda olan herkese güzel avlar diliyorum.